Gece oldu. Anş yüzünden çamaşırları toplamayı unuttum. Çiğ yağınca yine nemlenmişler. Bu çocuk beni deli ediyor tıpkı... Tıpkı...
Onun hatıralarını unutmak zorundasın kızım. Prashant sana layık değildi. Unut artık onu. Unut onu.
Nasıl unuturum anne? Ben onu çok sevmiştim. Bugün bile çok seviyorum.
Ailesini sevmeyen biri seni nasıl sever Arti? Hayatta mıyız değil miyiz umrunda bile değil ki.
Hayır anne. Hemen bana söz ver. Bir daha asla böyle demeyeceksin. Asla söyleme.
Tamam demem. Ama sen de bana Praşant'ı unutacağına söz vermelisin kızım. Arti, yeni bir hayat kollarını açmış seni bekliyor. Lütfen arkana bakma kızım. Bu evliliği reddetme. Kalbinde pişmanlık besleme. Sen yanlış bir şey yapmıyorsun. O sana ve Anş'a büyük haksızlık etmişti. Ve neden? Her zaman doğruyla yanlışı bir toplumun kurallarını kadınlar düşünmek zorunda kalıyor ki? Hiçbir bağ bir erkeği durduramıyor. Günah veya ahlakla ilgili endişeler de. Öyleyse neden kadınlar bunlara hep katlanmak zorunda? Neden? Bu evliliği yapmak zorundasın.
Ama anne, bir kere de benim açımdan düşün. Tamamen yabancı biriyle bağ kurmak ve yeni bir aileye girmek. Bu da kolay değil. Bu yüzden çok korkuyorum anne. Öyle bir şey yapamam. Yapamam anne. Bu mümkün değil.
Anş için bile mi? Evet de Arti. Evet de. Seni böyle önemli bir karara mecbur bırakmak istemiyorum ben. Sen de bir annesin. Ve Anş'ın mutluluğu senin için çok önemli, değil mi? Kızım, ne olur güven bana. Yaş'ın oğluna sarılıp onu okşadığı gün bütün korkuların ve bütün sorunların uçup gidecek kızım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.